Linz Alevi Kültür Birliği Dayanışma Gecesi'ne tüm Alevi canları, demokratları ve duyarlı tüm insanları davet ediyor. Program MUSTAFA ÖZARSLAN, HÜSEYIN GÜNEŞ, SEZGIN AYDIN, Grup Asalet, AYDIN SAFAK ve konuşmacı Avusturya Alevi Birlikleri Federasyonu Başkanı Mehmet Ali Cankaya. Tarih yirmi üç Mart iki bin on üç saat on dört. Tabakfabrik Linz.
Sevda nedir bilir misin?
Ayrıca yirmi iki Mart iki bin on üçte Linz Alevi Kültür Birliği'nde Alevi inancının sahip olduğu değerler, Alevilik felsefesi üzerine panel. Katılımcılar Avrupa Alevi Birlikleri Konfederasyonu İnanç Kurumu Başkanı Cafer Kaplan ve yine Avusturya Alevi Birlikleri Federasyonu İnanç Kurumu Başkanı Ercan Sinci.